Erciyes vlog. Kızak. <laughs> Göndersene. Şimdi kızak kaymaya geldik. Şu an kızaktayım.
Arkadaşlar.
Kayıtta mı?
Evet. Bugün Kenan'la kayıyoruz arkadaşlar. Bu da ben.
Merhaba. Video beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Evet, etrafı da gösterelim.
Yan çek, yan çek, YouTube'a atacağım.
Kenan burada, Mert burada. Vlog atacağız arkadaşlar.
Hey, YouTube'a vlog atıyoruz.
Evet Niko, YouTube'a vlog kardeşim.
Niko kayıyor.
Niko baba burada. Al Kenan, aşağı doğru gönder.
Apo, ne yapıyor?
Bilmiyorum, sana yarasana atacaksın. At hadi bir ara.
Kenan ne yapıyorsun?
Apo'yu çekiyorum. Çıkıyoruz işte ya. Bu sıra bekledik bir saat zaten. Onur, ne haber? İyi kardeş. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyi. Ünlü oldum bak, sen bir sürü kez video çektin.
Oraya gitmek gel.
Hadi başla, hadi başla. Atsana bir. Atamıyor. Onlar anlamazlar bizim halimizden.
Ne haber?
Kayseri Şeker gururlasınlar.
Reklam yapma. Reklam yapma.
Elif Naz.
Öyle mi yapıyorsun kardeşim?
Şurada. Geç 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 geç.
Ayakta durmayı tercih ediyorum.
Bismillah. Arkadaşım sıklaşın.
Sahne yer açın.
Yani biz sekiz kişi bilmedik şu an.
dokuz bindik zaten.
dokuz.
Şuraya gel lan boş. Allah'ım bismillah.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gökten. Oh. Yer vermezseniz çıkar. Erdem otur.
Oturur Oturun abi, bak korkutuyorsun.
Ben ayakta. İki dakikada ben ayakta. Allah
Çök işte ya.
Hayır.
Herkes bir şey açacak. Ben sizin aşkınızı dinlemek
Kenan kardeşim oturur musun? Eline yumruk atıp telefona.
Sen affetsen ben affetmem.
Ölmez okumaz.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Lan. Manzara olarak.
Ya yapmayın ya.
Gel gel.
Sizi dava etsem mi?
Ya evet otur Kenan.
Lan ceza alacağız aptal.
Ay oturun artık, oturun.
Benim kusma geldi. Ben kusacağım.
Surata doğru.
Barış Alper Yılmaz. Değil mi Naz? Abi harbi nasıl duruyorsunuz ya siz burada?
Şarkımızı açalım.
Kardeş o an bir daha yaşanmayacak şimdi.
Evet.
He,
O an.
Benim telefonum nerede?
S L N Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya...
Değişen Mario Gomez babacım.
Mario Gomez!
otuz üç numara
İnşan!
Yaşanmayacak! Otur! En baştan. Ya sen ne diyeceğiz?
Ne yaşanıyor?
Sanarsın Beşiktaş.
Video bozuldu.
Güzel olmalısın ama.
Bak şimdi gülecek.
Karabiberim!
Bu kadehlere hadi içelim.
Sucuk ekmek için bir pul verdiler. Benimki turuncu, seninki hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı, seninki hangi renk? Sarı. Sarı. Lacivert var mı? Sarı lacivert Fenerbahçe bak. Kırmızı yapsanız abi.
ya, evet, Yapacağız bak.
Ya krallar.
Zaniolo.
Şanlı Galatasaray sevgisi sürecek.
Barış Alper Yılmaz.
Ya çok yakışıklı adam.
Barış Alper Yılmaz.
Bunu gördün mü Nikom'un? Aşırı.
Ben Barış Alper Yılmaz'ı
Herhalde arabada
Bir de İtalyan. Çok yakışıklı.
Ver. Kırmızı. Sucuk ekmek. Seninki. Oy bir dakika. Mavi alabilir miyim?
Hayır.
Gel.
Ma sarı kimdeydi?
Kırmızı var bende.
Bende sarı var.
Yapsanız abi.
Hayır Fener yapmam.
Lütfen, lütfen video için.
Fener yapmam.
Gel
Tam değişik, değişik.
Maça gittim. Barış gol sevinci yaparken tam önüme geldi biliyor musun?
Değişik. Hadi, hadi Fener yap.
Fener gel.
Üzeyir hadi ne olur.
Emine neredesin?
Oo Fener.
Emine.
Beşiktaş. Ben de şuradan çekeyim. Dur beni de çeksene.
Tamam.
Şöyle yan çek.
Yan mı çekeyim?
Videonu alırım. Abi ben de çekeyim.
Erdem ben de çekeceğim. Ya siz Erdem ben her şeyden çıkarım benim. Tamam. Tamam.
Abi biz de çekinebilir miyiz?
Tamam. Tamam.
Dik çek, dik çek. Erdem dik çek.
Tamam. Teşekkürler abi.
Hadi gel anı kalsın.
Beleş. Ben niye bu kadar yakından çekiyorsun?
Çok güzel çıktı.
Evet, Kenan yemek alacak.
Yok ben yapamam hacı.
Sırada şu anda.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun abim. Abi benim çekiyor, çek beni de çek.
Çekim abi.
Erciyes hoş geldiniz. Haydi bakalım.
Tamam paylaş abi.
Erciyes Kondor Kafe'ye hepinizi bekliyoruz bu sezon. Görüşmek üzere.
Tamam abi.
Kim? Elif mi? Ya ben ayaktan çekeyim sivri zeka gel. Lan video mu çekiyorsun Allah senin etme ya.
Sen videodan alacağım fotoğrafı. Sen video çek, videoda da alırız.
Kim gözükmüyor? Biraz daha şey yapsan mı? Abi nereye gideyim daha?
Kenancığım biraz daha verir misin? Tatlın çok güzelmiş.
Açım.
Ha?
Açım.
Kameralarımızın gözü önünde Kenan bana yemek vermedi. Muhtaç olan birini doyurmadı. Kenan Kenancığım verir misin azıcık?
Ah uslu.
Kenan iyi bu. Kendinden küçükleri besliyor. Tam bir kraliçe arı.
Ha?
Kenan yemek yiyor. Kenan yemeğini döküyor. Kenan gülüyor. Kenan bakıyor. Kenan bakmıyor.
Bir yerlere atarsan telif atarım videona.
Bekle bekle çek. Çekiyor musun? Olmadı kaymıyorum.
Gidiyoruz. Bitti.
Gidiyoruz. Bunu açtım.
Ne çabuk mod değiştiriyorsunuz ya.
Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle vlog tarzı videolar istiyorum. Rüzgar bir sessiz olur musun lütfen? Video çekiyorum da. Daha çok bu tarz videolar için videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın aşağıdan. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki vlogda, futbol videosunda herhangi bir yerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.